Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A dört bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsınız Kanlı Eller adlı bir bölüm paylaştım. Bunda o bölümde Roman'ı ve denen şahıstan, hatta Molly'yi de bu şerefsiz şahıstan kurtarmıştık.
Get out of the road with that!
Bizden ne istiyordu? Git bir bu çamaşırhaneyi bas. Birilerinden haraç topla, haraç iste, bas. Bunlara hadlerini bildir. Ve de borçlarını ödemelerini söyle. Ödemezlerse daha da kötü şeyler yaşayacaklarını onlara bildir diyordu ve biz bu şerefsizden hem Roman'ı hem de Molly'yi kurtardık. Molly Roman'a pek yüz vermiyor ama bakalım. Bu iyiliği her ikisi için de yaptık. Suç ve ceza. Vay, Dostoyevski'nin kitabından bir alıntı mı
Where are you, Roman? Psst.
Niko!
olacak acaba burada?
<laughs> Roman, what are you doing in the dumpster, man?
Ne oldu? Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun lan orada sen Roman?
Are they there?
What are you talking about? Get out of there, man.
Kimden bahsediyorsun ya? Çık ortaya.
Freaking out, man. I'm being followed. I saw them.
Hayır.
Don't be ridiculous.
Kimse seni niye takip etsin oğlum?
You're being paranoid.
Saçma, saçmalama.
I'm be... Fuck you! Fuck you! Everything was fine, and then you show up, and now we're dead.
Ölmeyeceğiz ya. Bu zırvalıklara bir son verecek misin?
Because Kalstan is a psychopath. He's going to kill us because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works. You kill their guy, they kill you!
Öldüremezler.
Roman, get out of there, man.
Çık lan oradan.
Listen to me. Vlad was a piece of trash.
Hiçbir şey yapamazlar ya.
Care about him? All they care about is making money.
Kesinlikle. Onların tek amacı para kazanmak.
So, we say we work for them. Now get out of there. You smell like cabbage.
I don't want to, man. I'm shitting myself. Oh!
Bu kadar da korkma.
Get out of the dumpster, Mister Fat Man.
Ne oluyor lan?
Come on, Fatty.
There you are.
The boss wants a little chat.
Bu da kim be? Eyvah, kaçırıldık mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Uh, uh.
Sen de kimsin be?
Wake up!
Ne istiyorsunuz oğlum bizden?
We had to gag him to stop the screaming. You shouldn't have brought them here, Andrei.
Why not? You've been a bad boy, Mister Balkan. And the boss is not happy.
Oh no, <laughs> I shit my pants.
Çok korktuk.
Not yet, but you will. Who are you working for?
Emin misin? Kimse için çalışmıyoruz oğlum. Biz kim için çalışacağız?
Uh, my cousin, Roman.
Roman için çalışıyoruz.
Don't be an idiot.
That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm. Speak!
Konuşuyoruz ya.
Okay, okay. Your dad likes it up the ass.
Ulan Niko.
What do you want me to say, huh?
Ne söyleyeceğiz? Ne istiyorsun?
Ah! Oh!
Oh!
Ne yapıyorsun kral?
Very funny.
Bizi böyle konuşabileceğini mi sanıyorsun ha?
You think you're so smart?
No! I'm tied up in the basement a long way from home, or some ape threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart.
Shut the fuck up! My fucking wife is watching television! Good Lord. What are you doing?
Nothing. I mean, I was finding out who he is.
And? Who is he?
He is his cousin.
You were about to cut up some guy in my house, making all that noise to find out he's his cousin.
Neler dönüyor böyle? Sen de gibisin ya. Tanımadığımız insanlar tarafından neden
Where did you find this idiot?
He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok.
kaçırıldık biz?
He's an imbecile. So, Niko Bellic, you think it's okay to kill my employees?
Tanıyorsun bizi. Güzel. Çalışan, Vlad'den mi bahsediyorsun?
If he is an asshole, yeah.
Eğer şerefsizse tabii ki öldüreceğiz.
I agree.
Yok artık, kendi adamını öldürdü.
Asshole, look at me like I'm a piece of shit.
O zaman bizi niye kaçırdın lan? Bizden ne istiyorsun?
Now listen, Niko Bellic.
Evet.
You are very lucky Vlad was an idiot. The only reason I keep him around is because I fucked his sister.
Teşekkürler.
Look at me. You owe me.
Yok artık ya. Çıkarları için tutmuşsun.
I got some dickheads in my neighborhood trying to run shit man, yeah?
Çıkarların için tutmuşsun onu. Yoksa sen öldürecekmişsin bizden önce, anlıyorum.
And we found a buyer for the T Vs.
T V mi?
Yes, a buyer. But you got to get them for us so we can make the sale.
Can you untie Roman?
Tamam.
Хорошо.
Roman'ı bir çöz de sen. Yapacağız.
Shut up, Roman.
Bağırma lan Roman, bir sus artık ya.
Roman, shut up! Shut up, Roman!
He's just screaming, that's it.
Shut the fuck up!
I can't make him shut up.
Roman, shut up!
I'm telling you to shut up.
Fuck!
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Stop shooting people, you maniac!
My wife doesn't like when people shout!
Whatever! You better get off the screen.
Oğlum niye vurdunuz? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Soon I will personally pull your cousin's stitches out, one by one, and watch his guts spill onto the floor.
Ne kadar manyaksınız. Manyak mısınız oğlum? Tamam, yapacağız.
Clean this shit up!
Allah sizi kahretmesin.
Listen, we'll take care of your cousin, but you better get a police car.
Polis arabası mı? Tamam.
And then you call me.
Tamam, arayacağım. Allah sizin belanızı versin. İyi misin?
Roman!
Go, go, go. I, I'll take care of him.
Yine vurmayın da adamı. İlgileneceğim kafasıyla. Çığlık atıyor diye insan mı vurulur? Öyle susturulmaz abi. Sakin ol, bir şey yapmayacağım tarzı bir şey de de. Adam paniklemesin iyice. Adam zaten korkuyor. Adamın yaptıklarına bak, böyle susturamazsınız. Şurada ben bir tane ne yapacağım? İleride şey var, tamam, ileride bir tane polis aracı var. Bunu gidip alacağım abi. Polis aracını gördüm uzaklardan. Hemen alayım. Başında biri var mı? İçinde biri var mı bilmiyorum. Galiba bomboş. Alıyoruz abi. Güzel. Şimdi Dimitri arıyormuşuz. Adamımızın adı Dimitri'ymiş.
I have the police car.
Gidelim bu T V'leri alalım.
What now?
Ne yapıyoruz?
Pull it over, take it to our lockup on Dukes Drive.
Tamam.
Be more specific. How many vans you think there are in South Broker?
That is a problem for you and your cousin.
<laughs> O da doğru.
Not me.
Sorular güzel. Ben bilmiyorum her şey tamam mı abi?
Pull the vans over until you find the T V.
Roman, Roman iyi mi bu arada?
Goodbye.
Roman hakkında bize bilgi verseydiniz ya abicim. Hemen haritamızı açıyoruz abi. Hemen haritamızı açalım. Şuradan bir işareti atayım. Burada bir tane var, tamam mı? Hemen işaretle. Burada bir tane olduğunu görüyoruz. Minibüsleri durdurmamız lazım. Hangisinde olduğunu bulmamızı istiyor. Ardından da onu getirmemizi istiyor. Mekanlarına, garajlarına götürmemizi istiyor. Bunları durdurmanın tek yolu sirenleri açmak olacak. Yani bir nevi aynasız Niko olacağız. Aynasızmış gibi davranıp onları durduracağız. Bu bizim işimize yarayacaktır. Bu arkadaşları durdurmamız lazım. Dur abi. Adamın yanına yaklaşacağız. Tamam, yaklaşalım. Bu muymuş? Camı aç bakalım sen bir.
Get out of there, you're fucking dead.
I ain't got nothing. You wasting your time.
Böyle mi polislik yapıyoruz lan?
Open up the back. You got any flat screens?
You're gonna be disappointed.
Bakalım hemen. Bir kontrol edelim.
Man, get out of here.
Defol lan buradan. Bu muymuş? Galiba buymuş.
Hey, what gives you the damn right to take my car?
Ne oldu lan? Bu değil mi? Hemen bir haritadan bakacağım. Bu. Bir polis arabası bul diyor. Aracımız zaten var abi. Bu değil. Tamam, bu değil. Aracımız burada. Diğerlerine devam edeceğiz. Yani bulmamız gerekiyor. Şurada yakınımda bir tane daha var. Hemen işaret atayım buraya. Bir işaret salladım. Tamam, gidebiliriz. Hemen yakınlarda gençler, hemen gidiyoruz. Bu arada ben bu sirenlerimi de açayım. Yolumu daha hızlı gidebilirim. Lan burayı da ben habire yiyorum ya. Bu dönüşü habire yemek zorunda mıyım lan ben? İkidir aynı yerde yiyorum abi. Oluyor mu lan? Ayıp lan, ayıp lan. Harbiden. Bu e, bizi kaçıranların başkanı, patronu televizyon istiyor. Patronumuzun, yani patronumuz diyebilir miyiz bilmiyorum ama bu bizi kaçıran elemanın karısı televizyon istiyormuş. Biz de bunu almaya mı gidiyoruz? Galiba olaylar bu şekilde işleyecek gibi. Nereye gidiyorsun birader ya? Nerelerden daldın? Nerelerden soktun beni? Ey Allah'ım ya. Neyse, hemen önüne çıkacağım ben onun. Dur abi. Dur. Hemen şöyle duralım. Tamam, burada park edebiliriz. Hemen camına yaklaşacağız. Bir saniye. Elinden araçtan kontrol etmemiz lazım.
Get the fuck out of here.
Çıkın lan dışarı.
Making a mistake. We're paying protection money to Kenny Petrovic.
Kenny Petrovich'e koruma parası ödüyormuş.
Show me you don't got any flat screens in the back.
Çok da umurumda değil.
Big Fucking mistake.
Hata mı?
Wrong move, asshole.
Vay vay vay. Öyle mi oldu adam ama? Diğeri zaten gidiyor. Koruma parası ödüyormuş, sadece biri bunu yapıyor. Korumaya çalışıyor. Hemen şöyle haritadan girelim. Bölgemizi işaretleyelim. Şuradan varış yerini işaretliyorum ve yoluma gidiyorum. Buradan dönmem mi gerekiyor? Aynen. Güzeldi. Bir tanesini de bulamadık. Keşke buraya gelseydik. İlk önce ikinci en uzak bölgeye gitseydik. Pardon, ikinci en yakın bölgeye gelseydik daha iyi olabilirdi. Bingo yapabilirdik ama olmadı. Önemli değil. Güzel bir görev oldu açıkçası. Patronun, bizi kaçıran elemanların patronunun karısı rahat rahat televizyon izleyebilir. Çünkü televizyon izleyemediğinden şikayet ettiğini söyleyerek indi aşağı. Bizi tanıyor. Hemen adımızla seslendi. Niko Bellic. Sen bizim elemanımızı neden öldürdün dedi. Sonra da tak kendi adamına vurdu. Neden? Çünkü şerefsizse öldürebiliriz değil mi dedik ona. O da bize hak verdi. En azından biz mermi yemedik bugün de. Kafamıza mermi yemedik ya da vücudumuza, bedenimizden mermiler yağmadı, bedenimize mermiler yağmadı. Yine hayattayız bugün, yaşıyoruz. Hasbelkader gitmeden Katakulli'ye bir şekilde nefes almaya devam ediyoruz. Bakalım ilerleyen sahnelerde neler olacak. Genellikle G T A dördün e, oynadığım bu kısımlarında görev bittikten sonra herhangi bir ara sahne gelmiyor. Bakalım bunda gelecek mi? Büyük bir ara görev olduğunu düşünüyorum bunun. Mekana geldik, aracı park etmem gerekiyor değil mi? Aynen. Açtı hemen kapıları. Geldik hocam. Ne yapıyoruz? Araçtan kendini niye attın lan öyle? Güzel. Arayıp haber vereceğiz. Bıraktık diye haber vereceğiz mi? Oo, kaydediyor. Güzel, kaydet. Arayacak mıyız yoksa böyle dolaşacağız mı? dokuz yüz doksan dört dolarımız varmış. Gayet iyi. Aramıyoruz. O zaman hemen arıyoruz. Dimitri arıyoruz. Garajı bıraktığımızı söyleyeceğiz.
I've left the van where you say.
Hemen Little
How's Roman?
It's okay.
Jacob'a gideceğim.
A little scarred, but okay. You did good. Mikhail needs someone like you.
Mikail. Bu elemanların başı Mikail'miş.
Stop by and see him sometime.
Tamam. Gidip görürüz. Şu an çıktı mı? Çıktıysa hemen gidip görelim aslında. Gelmemiş. Peki hemen gidelim. Little Jacob'u görelim gençler. Ve bölümünde sonuna gelelim bununla beraber. Kısa kısa oynayacağım. Tadını çıkartarak oynamak istiyorum G T A dördü, bilginiz olsun. İlk defa oynuyorum. Bu yüzden de tadını çıkartarak ilerlemek istiyorum. Her bölümünde şöyle yapıyoruz. İki tane görev yapıyoruz kesinlikle. Eğer bir görev kısa sürüyorsa üçüncü bir görevi alabiliriz. Bilginiz olsun. Durumlara göre değişir. Ama bu bölümün muhtemel son görevi bu olacak. Little Jacob'tan alacağımız görev olacak. Onu da hatırlarsınız önceki bölümlerde. Yine ne var Roman?
Roman, are you all right?
Bu ses de ne lan? Ha, midemden vurdum tabii. Mermi yemiştim.
Dirtier than the basement we were nearly tortured in.
İyi misin şu an?
You sound calm, actually.
Aynen, sesin gayet iyi geliyor.
Some painkillers. I'm kind of
İyi, bu kafada olmanı sevdim. Bu kafada ol hep.
Can you pick up some adult diapers for me?
Yetişkin bezi mi istiyorsun? Tamam. Mağazaya yakınsan diyor. Bakalım mağazaya yakın mıyız abi biz? Mağaza nerede? Ben neredeyim ya? Maalesef sonraki bölümde yapacağız onu. O istediğin şeyi bir sonraki bölümde getireceğim ben sana. Sıkıntı yok. Bakalım Little Jacob bizden ne istiyor? Pardon kardeş. Bu şehirde yeni araç kullanıyorum da kasaptan aldım ehliyeti ben. Betonlu orman görevimiz. Bölümümüzün son görevi. Bakalım bizi neler bekliyor. Gençler, kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve bu şekilde sizler de Jaeger ailesine
What that ring my bell, star?
Uh, it's Nico.
katılabileceksiniz. Sizler de birer Jaeger olabileceksiniz.
Nico.
Açsana lan kapıyı Jacob.
Last night, you know. The soul come, you know. Just hold on.
Ne diyorsun lan?
What?
Aç oğlum, aç da konuşalım.
Oh, oh, what up, Nico?
Hey,
Glad to see the man, you know. I'm to my man, Roman.
Görmeye sevindim ne demek lan?
Roman.
Roman.
Eh.
Yani midesinden vurdu, iyi.
He's okay. Eh. Still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure.
Tarih dönmüyor ama.
Promise I come for to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know.
Aynen.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive.
Sürüş mü? Tam adamına denk geldin. Ehliyeti kasaptan aldım. Bunu sen biliyorsun değil mi? Yani Liberty'de bu konularda ben iyi değilim.
Yeah, I have a deal. I go down to Saratoga Avenue in a Willis.
Adamım. Yani çok yanlış birine çarptın şu anda.
You mind taking this way?
Çok sert bir kayaya çarptın.
Herb don't do too well for my eye and my eye coordination.
Umarım sağ salim gidebiliriz. Wallis'teki apartman bloğuna gidiyoruz. Tabii kamera beni adam akıllı bir yere yönlendirirse.
You sure you don't want some?
Yine aynısılar falan var mı?
I'm sure.
Yoksa devam ki mi?
You might not keep the windows closed.
Bakalım göreceğiz.
Keep the ganja in the car. Hot box, see?
Kenevir mi?
So what's the deal?
Ne anlaşması? Aha!
I'm buying some cali off a new source, you know?
Çatışma olacak galiba.
Don't know if it's harmless herb, but I made them paranoid, I don't trust them.
Böyle anlaşmalar falan diyorsa öyle şeyler olabilir.
Who arranged this deal?
Some armor shop in the crew.
Anlaşmaya gidiyoruz gençler.
Bad man know them a long time, but things get feisty.
Yes. Atraksiyon severim.
And if this goes wrong, I know what kind of shit bad man going to lay upon them door, you know?
You think this is a setup?
I don't know. Smoking hard.
Ha, yanlış bir şey yapabilirler
Fucks with my brain and a little.
diyorsun.
Let me think all type of shit.
Yani işler ters giderse dikkatli ol diyorsun.
I dread don't trust yourself, can't trust no one else, see?
Yani bu bir sürüş değil abi.
Can't shake no hands when you're face to face.
Bana eşlik et kafası da değil.
You hear me, brother?
Etrafı bak kafası da değil.
Sure, I hear you.
Bu ortamın bir tanı kafası da değil bu. E gel bana bir yardım et adamım. Sen herhalde bu silah ayarından nişan almada Böyle adam vurmadan anlıyorsun oğlum. Gel bana, beni bir koru.
Go round the back in case some of them try get drunk and run off with the ganja.
Bu anlaşmada bir sıkıntı olursa arkamı koru abi, beni koru diyorsun.
Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Tamam mı Jacob? Halledeceğiz, tamam. Ben gelmiyor muyum? Ha, o zaman ben yanlış anladım. Geleceğim mi yoksa kalacağım mı? Ara sokağa mı gidiyorum peki? Ara sokak burası. Geldim. Peki hala. Mekan burası. Bekliyoruz. Aha, arıyor. Evet.
Sure, they didn't have no stuff, you know. They tried to take my coin. Still got it though.
Cukkalamaya mı?
Finish them if them try come out the back. I got the front covered.
Tamam. Gelen giden var mı? Var. Adamı gördüm, gidiyorlar. Bunları haklamanın tek yolu ne biliyor musun? Gençler selamünaleyküm. Olay aslında budur ya. Olay aslında budur ya. Bu iş anlamış mıyız yoksa yanlış mı anlamışız? Nereye gidiyorsun lan? Yes! Nereye gidiyorsun sen? Senden biraz mermi de alalım. Nereye gidiyorsun? Birinde silahla haklayayım dedim, indim. Hemen Jacob'a gidiyoruz. İyi misin adamım? Haklamakta iyiyiz. Sen bizi bunun için aldın işte, itiraf et. Biz bu konuda iyiyiz. Araştırmada meh ama bu konularda üstümüzde yoktur ya. En doğru adamı seçmişsin ama sürüş konusunda kötüyüm abi. Yani kasaptan ehliyet almışım.
I got them.
You're a real bad man, you know, Nico. Respect.
Geldiğim yerde böyle bir kurs falan yoktu abi.
Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
O yüzden biraz şey yapacağız oraya buraya. Alacağız direkleri.
You're a bad boy, Nico.
İdare edeceksin ya. Bu şekilde de midem bulanmadan da
Don't know what I will be doing without you know. But I say I got to get the blood clots to set I up. All right.
sürüş yapmaya çalışıyoruz, çabalarız ama oluyor işte.
Drive while I block up some more, you know, brother.
Kazalar yapabiliyoruz.
The rascal, I think you can call up bad man.
Batman mi?
The fool.
Onunla da karşılaşacağız herhalde.
A dead fool.
Öldü mü? Güzel. Ölmesi iyi.
The boy is no match for I and I.
Karşılaşmayalım ya. Ben bir kötü daha istemiyorum.
Nothing.
Kesinlikle hiç kimse bizim dengemiz olamaz lan. Senin olabilir mi bilmiyorum.
You need to look where they're going.
Ben onlardan birazcık daha üst klasmanlardayım abi. Bana bunlar kök söktüremezler bence. Bizi alt edemezler adamım. Sen böyle olaylarda beni çağır, tamam mı?
Here we be. Are you with me, brother?
Yes.
E, tabii seninleyim ya.
I gonna put some road boy in the ground.
Tamam gömerim. Aha. Daha devam ediyoruz. Güzel. Gel bakalım, ben önden gireceğim.
You're crucial, brother Nico. Cover I.
Siper. O güzel, siper almayı da bulduk.
All right, you ready? I gonna set this place on fire to blood clot.
Hazırım. Evet, yes, yapalım. Ateşe cehenneme gönderelim. Real hayatta bunları gönderelim. Geliyor.
You think Jacob take bullshit?
Şuradan çıkacağım abi. Nereye bakıyorsun lan öyle?
Die, you crazy rascal. I got you.
Hah, bu şekilde öldürebiliriz. Oo, oradan da sıkanlar var.
Me can't get no the Check the window.
Ne yapıyor lan o?
See him up there?
Oradan da sıkanlar var. Pencereden de varmış. Tamam. Bunlar niye mermilerini harcıyorlar abi? Ne yapıyorsun abi sen? Ölmedin mi?
All right, bro, behind me.
Bana yardım ettiğin için teşekkürler. O pencereyi ben kıramamıştım. Bana birazcık yardım ettin. Ne yapıyorsun lan?
Yeah, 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 done. This is judgment day, Barney.
Ne yapıyorsun lan sen? Aha, ilk yardım kitlerini bulduk. Yes, bir suite. İşte bu, güzel. Yardımlar gelsin.
Breaking. You see it? And I get them all. Just make we broke out here.
Sen mi aldın hepsini?
I think some more soon turn up.
Daha fazlası mı gelir? Gidelim. Yürü gidelim. Çıkartalım kendimizi buradan. Yürü oğlum. Daha fazlası gelmeden kaçacağız. Yani buna biz ne diyoruz biliyor musun Little Jacob? Topukla abi. Bölgeden topukla. Çabuk ol. Bunların elemanları gelmeden, bizim buraya geldiğimizi anlamadan kaçalım abi buradan.
Sure. Too late to stop I and I. Bring us back to the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing. Jano. Thank you, my brother.
Önemli değil kardeş, her zaman.
It's a pleasure.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin.
Blood be the thickest bond there is, you know?
Roman mı? O bizim neredeyse olsa bir kuzenimiz.
Life is not always an easy thing in a style.
Baş belası diyebiliriz kendisi için.
Batman tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, et cetera, et cetera. You ain't always positive, but I and I follow.
Listeler veriyor ve sen onu yapıyorsun, anlıyorum.
See?
Yani zamanında ya farklı bir paralel evrende Franklin de öyle
The other day, them call Stabber Man for give it a screw face.
Orders are sometimes hard.
olaylar yaşamıştı. Lester veriyordu.
You must be sure you agree before you follow.
Şunu öldür, şu çok kötü biri. O gidip öldürüyordu.
I have made that mistake myself a long time ago.
Senin yaptığın sanırım farklı bir olay. Paralel evren diyorum ben buna.
For real. I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro. I follow him wherever.
Batman mi? Ama kötü biri olduğunu sanmıyorum lan.
We're there.
Sanmıyorum.
Thanks for everything. Give this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see?
Anladım anladım.
We talk to you soon.
Teşekkürler.
See you later.
Görüşürüz kardeş. Ben teşekkür ederim. Güzeldi. Keyif aldım valla. Ama şu konuşmanı birazcık daha düzeltsen, akıcı bir İngilizce konuşsan daha iyi olacak yani. Ne diyorsun anlayamıyorum ki. O nasıl bir şey ya? Anlaşılmıyorsun. Neyse. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. G T A dört ekranlarınıza gelmeye devam edecek. Eğer Jaeger'a abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like ve yorum yapmayı unutmayın. Spoiler yapmayın çünkü oyunu ilk defa oynuyorum ve bitirmeye de çalışacağım. Ama bunu yavaş yavaş yapacağım. Ya tadından yiye yiye işte birazcık ondan birazcık bundan her seriden birer bölüm atmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Gelen serileri, diğer serilerin bölümlerini izlemeyi unutmayın. Onları da beğenip like atarsanız çok sevinirim.
Bana destek vermiş olursunuz bu şekilde. Oğlum bir şekilde de gideyim, save almaya gidiyorum ben. Görüşmek üzere.